Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftadayız. Haftamız güzellikler getirsin hepimize. İyisinizdir inşallah. Evet, Yengeç burcu ve yükselen burcu yengeç olan arkadaşlarım için kapattım falımı. Yorum ve yorumluyor olacağım. Yükselen yengeç için de geçerlidir bu falım. Evet. Ya bekar olan yengeçler şunu mu düşünüyor ya? İlişkisi olanlar da dahil. Öyleyse zaten daha böyle isteklidir mutlaka. Artık ben yuva kurmak istiyorum, düzen istiyorum. Hayatımda biri var ama ilerlemiyor. Artık ben bu şekilde devam etmek istemiyorum. Ben hani yuva kurmak istiyorum diyen yengeçler olabilir ama böyle sanki hayatındaki kişi çok buna yanaşmıyor veya gerçekten hayatınızda kimse yok ve siz bu istek ve bu arzu içindesiniz. Yani şu dönemde böyle özel hayatınıza bir düzen gelsin istiyorsunuz. Bu arada evli olup çocukları olan çocuğu ya da çocukları olan yengeç burçları da bir takım sorunlar yaşıyor olabilir çocuklarla ilgili. Sanki bazı hani birkaç çocuğunuz varsa belki bir çocuğunuzla ilgili veya işte bir tane çocuğunuzla bir takım kopukluklar var, bir takım sorunlar varmış gibi duruyor. Ya da işte onların sorumluluğunu alma durumunuz var, onların okul durumu var. Yani sorun bir illa işte iki kişi arasında hani çocukla sizin aranızda bir şey değildir de hani belki işte eşinizden ayrıldınız, çocuklarınız gösterilmiyor veya işte eşiniz görüyorsunuz ama çocuklar belki size soğuk davranıyor veya işte evde çocuğunuz var ve siz çocuğunuzla bir takım problemler yaşıyor olabilirsiniz ama bir tık yani size şunu görüyorum, hep tartışma, patırdı, gürültü, işte atışma, hanede böyle bir durum var sanki. Daha çok böyle çocuklarla ilgili bir durum sanki. Eşinizle de tartışıyorsanız hep konunuz çocuklar olabilir. İşte çocuğun eğitimi, şusu busu falan işte böyle durumlar var ama kendinizi ifade etme konusunda ya gerçekten hiç şimdiye kadar ifade etmiyordunuz, birden böyle çata çat ifade etmeye başladınız. Ya da böyle bir türlü konuşuyorum, ifade ediyorum ama anlamıyor diyorsunuz belki çocuklarınız için özellikle dolayısıyla eşiniz için. Sanki böyle bir durum var ya da bekarsanız ailenizle bir türlü iletişim kuramıyor olabilirsiniz ama belki de kardeşiniz olabilir bekarsınız. Yani sanki böyle çocuklarla ilgili bir durumlar var. Çocuklar bu dönemde yoğunlukta diyebilirim. Bir de kendinizi ifade etmeyle ilgili problemler yaşıyor olabilirsiniz.
Ya da işte hayatınızda biri var, bir türlü hani evlenelim, evlenelim demiyorsunuz. Ya da işte yengeç kadınıysanız belki hani bir kız daha hani erkekten bekler ya hani ona işte bu ne olacak ya bu durum hani devam etmeyeceksek bitirelim de demiyor olabilirsin. Sanki böyle ifade etmek ya böyle abartı ifade etmek olabilir veya hiç ifade etmemek olabilir. Bir garip bir şey içerisindesiniz. Sanki böyle kimseyle konuşmak istemiyorsunuz. Kimse yani derdinizi anlatmak istemiyorsunuz. Kimseye böyle işte kimseye tahammül etmek istemiyorsunuz. Kimseyi görmek istemiyorsunuz. Sanki iletişimle ilgili, kendinizi ifade etmeyle ilgili sorunlar yaşıyor olabilirsiniz. Hani bazen şey diyorsunuz belki ya işte bugün uyandım ama hani arkadaşımla görüşüyorum, ailemle görüşüyorum, onu yapıyorum ama yok hiç istemiyorum ya ben kimseyi görmek istemiyorum. Ben çocuğumu da görmek istemiyorum, eşimi de görmek istemiyorum, annemi babamı da. Yani o sanki o moddaymışsınız gibi görünüyor. Bu daha çok böyle içsel, hani bir takım sorunlar olabilir de bu sizin kendinizin yarattığı ya da büyüttüğü bir şey olabilir açıkçası. Vardır ama büyütüyorsunuzdur ya da kendiniz bunu yaratmış olabilirsiniz. 9 ve 6 var. Yani kendiniz bunu öyle görüyor olabilirsiniz değil mi? 9 ve 6, 96 ama ayrı 9 ve 6. Sanki daha önce yaşadığınız bir şeyin tekrarını yaşayacaksınız. Ya da daha önce yaşadığınız belki şey olabilir bu ya 9. ayda yaşadığınız bir şeyi öyle mi diyelim 6. ay 9 ve 6 ben ay olarak da düşünebilirim bunu. Yani geçmiş olan bir şeyin tekrarını yaşayacaksınız önümüzdeki günlerde. İşte geçmişte yapılan bir şeyi hata önünüze çıkacak ya da yapılan bir haksızlık önünüze düşecek veya başka bir konu da olabilir. Yani sizin bu dönem sanki böyle bir takım sorunlarla karşılaşacağınızı görüyorum. Yani bir takım böyle daha çok bu şey olabilir mi ya? Parayla ilgili hesap, kitap, verdiğiniz borcu alamamak, aldığınız borcu yani geri verememek daha. Yani böyle bir parasal durumlarda sanki böyle parasal konularda da bir takım sorunlar var. Birileriyle ya da bir kişiyle sorun yaşıyorsunuz. Belki de para anlamında da olabilir. Aranız bozulabilir. Böyle bir durum söz konusu. Ya ektiğini biçme zamanı gibi sizde de sanki böyle bir işte Kandırma, kandırılma konuları, yani kim yapmışsa bunu sanki bunun karşılığını mı görecek, önüne mi düşecek? Belki özel hayatla ilgili de olabilir. Yani özel hayatınızdaki kişi önünüze tekrar çıkabilir veya işte ne bileyim bir taraf bir tarafı kandırmıştır, aldatmıştır. Bu durum da olabilir. O ya da Ö, Z harfi çıkmış. Bu harfler olan birisi Oz, Öz olabilir. Böyle birinden haber alacaksınız. Yani bir yengeç erkeğiyseniz, bilmiyorum kadın olarak da olabilir. Yani bunun kadın erkeği yoktur. İşte aldattıysanız, bu gizli gizli yapıyorsunuz. Bir anda bu önünüze çıkabilir. Ya da işte aldattınız, eşinizden ayrıldınız, eşinize dönmek isteyebilirsiniz. Bu da olabilir. Hani yengeç erkeği çaktırmaz ama yani yengeç erkeği hani evine bağlı, evcimendir falan denir ama bence yani tamam evi sever. İşte çok sosyal olmadığı için galiba aslında kadını da biraz öyledir. Ama evcimen <laughs> olduğunu, hani evi sevmek başka, evcimenlik, sorumluluk başka. Sanki bir sorumluluktan kaçmış gibi durum var. Ve bunun dışında yapılmış bir gizli kapaklı böyle bir aldatma olayı var. Bu özel hayatınızla ilgili gibi ama başka şey de olabilir. Sanki bu önünüze dökülecek. Yani yaptığınız bir şey önünüze dökülecek. Belki siz böyle bir yengeç değilsiniz. Tam tersi karşı taraf böyle. Onun bu hataları onun önüne dökülecek. Genel bir faldır bu. Öyle dinlerseniz sevinirim. Yani herkes öyle olacak diye bir şey yok. Bir kadın var ve bu kadın uzun bir yola doğru ya da böyle bir hayatına ya farklı bir yön vermeye doğru böyle gidiyor ama tek başına. Yani bu tek başına kalmış, bir takım sorumluluklar almış ve kimseye güvenmeyen birisi var burada, bir kadın. Ama böyle korkuları da var. Acaba hani önüme engeller çıkar mı? Acaba önüme kötü insanlar çıkar mı? Ya da acaba işte beni engellerler mi diye bir düşünce içinde. Ama bu kararı vermiş kafasında, yani kalbinde, beyninde bunun kararını vermiş ama korkuları var bu kadının. Bence bu kadın yani evet, bir takım zorluklar yaşayabilir. Önünde gözüken bir şeyler var ama yani bu zorluk değil aslında. Yani engel gibi. Belki bunun kendi dediğim gibi kafasında böyle büyüttüğü bir şey olabilir. Ama inanın eğer bu sizseniz bir yengeç kadını aşacaksınız. Aşamayacağınız bence hiçbir şey yok. Belki bazılarınız sağlıkla ilgili sorun yaşıyor olabilir. Bunun üzüntüsünü yaşıyor olabilirsiniz. Daha çok böyle kadın hastalıkları ile ilgili bir problem olabilir. Böyle rahimle ilgili bir problem olabilir. Ya da belki ailenizden bir annenizin var, ailenizden bir kadının var veya işte ne bileyim siz yengeç erkeğisinizdir, annenizde böyle bir şey. Yani bu kadının bir sıkıntısı, bir önüne duvar olarak örmüş, yani sıkıntıları düşünce olarak da örmüş ama Bunlar aşılacak şeyler. İnanın sağlıksa sağlığı aşabilecek, diğerlerini aşabilecek ya da kendi başına bir şey yapmak istiyorsa bunu üstesinden gelebilecek bir kadın. Yani aslında bu korkuları olsa da içten içe güçlü bir kadın. Ve doğru bildiği yolda ilerlerse başarı da getirecek, sağlık da getirecek ve İ ve S harfi çıkmış. İstanbul gibi. <laughs> Böyle birinden haber alabilirsiniz. İ ve S harfi olan birinden. Kim hamile? Bir hamile haberi duyabilirsiniz veya sizin böyle bir durumunuz var. Hamilelik, çocuk, dediğim gibi çocuk bir hamilelik haberi de olabilir aslında. Siz bir yengeç kadını ya da erkeğisinizdir. Yaşınız ileri bir yaştır. İşte çocuğunuzun çocuğu olabilir. İşte ya da torun sahibi ya da işte torununuzun o bile olabilir. Yani böyle bir hamilelik, çocuk gündem sanki sizde bu. Çocuk, bebek, o konular ve devlet dairesinde beklediğiniz bir işiniz halloluyor. Yani bu arada bazılarınızda da şu var, boşanma durumu varsa ya da işte boşanalım dendiyse aile içinde karar verildiyse boşanalım diyen kişinin ayaklarına kapanacak diğer kişi. Ya şey de olabilir diyorum ya, ayrılmışlar için o eski eşini özlem, eski eşin kıymetini bilmek, kadın ya da erkek. Yani böyle bir garip bir durum var. Birbirinin ayağına kapanmış sanki, işte sen haklısın, işte pişmanım diyen birisi var. Evet, pişmanım diyen birisi var. Onu görebiliyorum. Belki hani çocuğunuzla ilgili bir şey yaşıyorsunuz. Çocuğunuz elinizden gidiyor, kayıp gidiyor. Çocuğunuzla ilgili böyle bir şey yaşayabilirsiniz. Hani belki siz bile özür <laughs> dileyebilirsiniz çocuğunuzdan. Ya hata yaptıysanız tabii ki. Yani böyle bir taraftan bir tarafın böyle bir pişmanlığı var gerçekten. Yani söylememiş, belli etmemiş içten içe ama sonunda kaybettiği zaman o kişiyi sanki daha iyi anlayıp özür dilemeye çalışacak. Ama diğerinin hiç taviz vermeye niyeti yok gibi duruyor. Bebek, hamilelik, çocuklar, bu gündem sizi böyle bu şekilde önümüzdeki günlerde sanki uğraştıracak gibi ya da işte koşturacaksınız gibi duruyor sevgili yengeçler. İnşallah güzel bir hafta olsun sizin için de. Görüşürüz tekrar. Hoşça kalın.